Meclisimizin değerli üyeleri, kıymetli misafirler. Bursa büyürse Türkiye büyür vizyonuyla çalışmalarını sürdüren odamızın Mart ayında gerçekleştirdiği faaliyetlerden örnekleri sunuyoruz. Bursa'daki oda ve borsaların buluştuğu ortak akıl toplantısının yirmi dördüncüsü odamızın referans eğitim merkezi olarak Türkiye'ye kazandırdığı Bursa Business School'da gerçekleştirildi. Yönetim Kurulu Başkanımız İbrahim Burkay, Meclis Başkanımız Ali Uğur, ilçe, oda ve borsaların başkanları ile meclis başkanlarının yer aldığı istişare toplantısında oda ve borsaların gündemindeki konular ele alındı. Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Mustafa Bozbey odamızı ziyaret etti. B T S O Hizmet Binası'nda gerçekleşen ziyarete Yönetim Kurulu Başkanımız İbrahim Burkay, Meclis Başkanımız Ali Uğur, Yönetim Kurulu, Meclis Başkanlık Divanı ve KOBİ Konseyi üyeleri ev sahipliği yaparken, ziyarette bir bölü yüz binlik yeni çevre düzeni planı başta olmak üzere sanayi ve ticaretin dönüşümünü sağlayacak projeler değerlendirildi. Odamızın öncülüğünde Ticaret Bakanlığı işbirliğiyle düzenlenen URGE projeleri firmaların küresel oyuncu olmasına destek oluyor. Odamızın giysilik kumaş sektörüne yönelik yürüttüğü iki URGE projesinde yer alan firmalar Los Angeles Tekstil Fuarı'na katıldı. Milli Katılım Organizasyonu kapsamında stand açan firmalar yeni iş bağlantıları kurarak ihracatlarını artırma fırsatı yakaladı. Odamızın vizyonu ile hayata geçen Gökmen Uzay Havacılık Eğitim Merkezi ile Azerbaycan Uzay Ajansı Azerkosmos Uzay Akademisi arasındaki işbirliği kapsamında hazırlanan StarTech programının açılış töreni Guhem'de gerçekleştirildi. Proje kapsamında Azerbaycan'da stratejik alanlarda öğrenim gören üniversite öğrencilerine Guhem'de iki gün boyunca eğitimler verildi. Programda ayrıca Türkiye'nin ilk astronotu Alper Gezeravcı, Türkiye Milli Uzay Programı İnsanlı İlk Uzay Misyonu sunumu gerçekleştirdi.
Toprağa atılan bir tohumun çınara dönüşmesi gibi gençliğin hakikaten şekillendirilip o zihnindeki ilk tablonun resminin nakşedildiği yerdeyiz burada. Yani kimi çocuk hiçbir reaksiyon vermese de içinden geçmiş olduğu sürede burada zaman geçirdiği e, o periyotta zihninde hakikaten geleceğin o koskoca binalarını inşa ediyor burada. Dokunduğu birçok kesim var. Sadece küçük yaştakiler değil. Ben de bir de tesiri çok muazzam. Çünkü Avrupa'da zaten en büyük, dünyada da ilk beş arasında yer alan bir merkezin içerisinde bulunuyoruz şu anda. Ve böylesine bir merkezin kronolojik olarak insanoğlunun uçuşa ilk adım attığı günden uzaya eriştiği güne kadar bunun çok mantıklı bir akış içerisinde zihinlerde kalıcı biçimde çok güzel bir illüstrasyonla bütün e, halkımıza erişilebilir hale getirmesi e, bizim ülkemiz adına çok büyük bir ayrıcalık. Böyle bir merkezi hem Bursalılara hem de Türkiye Cumhuriyeti'ne hediye eden Bursa Ticaret ve Sanayi Odası'na minnettar olduğumuzu bir kere daha ifade etmek isterim.
Hollanda İstanbul Başkonsolosu Arjen Uiterlinde ve beraberindeki heyet de Mart ayında GUHEM'i ziyaret ederken, Dünya Yetimler Günü vesilesiyle İ H H İnsani Yardım Vakfı Bursa Şubesi İşbirliği ile merkezde yetim çocuklar için bir program gerçekleştirildi. Odamızın projelerinin odak noktasını oluşturan sektörel konseyler Mart ayında istişare toplantılarına devam etti. Enerji, tekstil, otomotiv, girişimcilik, üniversite sanayi işbirliği, perakende ticaret ve mobilya konseylerinin toplantıları Bursa Business School'da düzenlenirken programlarda sektörlerin sorun ve çözüm önerileri ele alındı. Ayrıca Yönetim Kurulu Başkanımız İbrahim Burkay, Meclis Başkanımız Ali Uğur, Yönetim Kurulu ve Meclis Divan üyelerimiz ile yirmi iki sektör konseyimizin başkanları ve başkan yardımcıları Bursa Business School'da düzenlenen istişare toplantısında bir araya geldi. Payitaht Çarşı Dijital Dönüşüm Projemiz kapsamında tarihi çarşı ve hanlar bölgesindeki üyelerimize yönelik e-ticaret eğitimleri düzenleyen odamız, Trendyol İşbirliği ile bölgede yeni eğitim programları gerçekleştirdi. Odamızın eğitim ve gelişim platformu B T S O Akademi projesi kapsamında B T S O Mutfak Akademi ev sahipliğinde yiyecek ve içecek sektörü temsilcilerine yönelik finansal okuryazarlık eğitimi düzenlendi. B T S O Akademi kapsamında ayrıca gayrimenkul sektörünün dünü bugünü konulu bilgilendirme semineri Oda Hizmet binamızda gerçekleştirildi. B T S O üyeleri K F A Fuarcılık ile dünyanın en prestijli fuarları ile buluşmaya devam ediyor. İnşaat sektörü temsilcilerimiz Amerika Birleşik Devletleri'nin Las Vegas şehrinde düzenlenen International Builders Show'u, Bursa gıda sektörü temsilcilerimiz ise dünyanın en büyük gıda fuarları arasında yer alan Gulfood iki bin yirmi beş Dubai Uluslararası Gıda Fuarı'nı ziyaret etti. Odamız çatısı altında faaliyet gösteren TOBB Bursa Genç Girişimciler Kurulu Başkanı Emre Yıldız ile İcra Komitesi üyeleri Sakarya'da gerçekleşen TOBB İl Genç Girişimciler Kurulu Marmara Bölge Toplantısına katıldı. Odamız Ramazan ayı dolayısıyla sosyal sorumluluk çalışmalarına devam etti. Bursa iş dünyasının katkılarıyla hazırlanan temel ihtiyaç malzemelerinden oluşan gıda paketleri kentimizdeki ihtiyaç sahiplerine teslim edildi. Meslek komitelerimiz Mart ayında toplantılarına devam etti. Kimya sektöründe faaliyet gösteren üyelerimizin yer aldığı yedinci komitemizin genişletilmiş sektörel analiz toplantısı Oda Hizmet binamızda gerçekleştirildi. Komitelerimiz kamu kurumlarına yönelik ziyaretlerini sürdürdü.
İkinci komitemiz Bursa Orman Bölge Müdürü Erdal Şahan'ı, onuncu komitemiz B M C'nin İzmir'deki Pınarbaşı tesislerini ve Uludağ Gümrük ve Dış Ticaret Bölge Müdürlüğü'nü, beşinci, otuzuncu ve elli üçüncü komitemiz Butkem'i, kırk üçüncü komitemiz Büyükşehir Belediyesi Zabıta Daire Başkanlığı'nı, kırk dördüncü komitemiz Gümrük İl Müdürü Kemal Emiroğlu'nu, kırk dokuzuncu komitemiz Marmara Üniversitesi Basım Teknolojileri Bölümü, Basım Sanayi Eğitim Vakfı, Doktor Oktay Duran Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi, Demirtaş Paşa Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi ile Zübeyde Hanım Kız Meslek Lisesi'ni, elli dördüncü komitemiz Ticaret İl Müdürü İsmail Aslanlar ve Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği İl Müdürü Hayrettin Eldemir'i, yetmişinci komitemiz Butkem, Mesyebi ve Bursa Defterdarlığı'nı ziyaret etti. Yönetim Kurulu Başkanımız İbrahim Burkay, Hindistan İstanbul Başkonsolosu Mihito Vinito, Limak Holding Onursal Başkanı Nihat Özdemir, Genç Girişim ve Yönetişim Derneği Bursa Şubesi Yönetim Kurulu, Bursa Defterdarı Halil Tekin, Uludağ Alan Başkanı Çınar Çavuş ve Kayapa Organize Sanayi Bölgesi Yönetim Kurulu ile bir araya geldi. Yönetim Kurulu Başkanımız İbrahim Burkay ayrıca TOBB Türkiye Atık ve Geri Dönüşüm Sanayi Meclisi toplantısı, Bursa Uludağ Üniversitesi Güçlendirme Vakfı Olağan Genel Kurulu, BUİKAD İş Yaşamında Başarılı Kadınlar Ödül Töreni ile DASK Bursa Bölge İrtibat Ofisi'nin açılış törenine katıldı. Yönetim Kurulu Başkan Yardımcımız Cüneyt Şener, Alman Türk Ticaret ve Sanayi Odası Bursa Ofisi açılışına, Yönetim Kurulu üyemiz Hakan Batmaz, Kalite Birliği Derneği'nin sekizinci Olağan Genel Kurulu'na, Yönetim Kurulu üyemiz Erol Kılıç ise Bursa Turizm'inde kültürel sürdürülebilirlik çalıştayına katıldı. elli yedi bini aşkın üyesinden aldığı güçle Bursa ve ülke ekonomisine değer katan projelerin merkezi haline gelen odamızın Mart ayında gerçekleştirdiği çalışmalardan örnekleri sunduk. Teşekkür ederiz.